Dostlar, Haziran ayındaki güncel fiyat listesi. Mavic 3 gördüğünüz gibi klasik 57.000. Mavic Air 2S 33 milyar. Avata 37,5. DJI Mini 3 25 milyar 200. Mini 2S 16 milyar 200. Daha geçen ay arkadaşlar 12 milyardı. Zam gelmiş. An itibariyle dolar 25'i geçti zaten. MediaMarkt fiyatları bu şekilde. Ve dostlar, Mini 3 Pro an itibariyle 28.600. Mini 3 25.200, demin de baktık. Ve Mini 2S 16.200. Uçuyor. Rakamlar günden güne uçuyor. 25 milyar, 25 milyonu geçti dolar. Harika. Alkışlıyoruz. Ve bu da Onvo 11 fiyatımız. Neredeymiş fiyatımız? Bakalım. Ana, çok gözüme boş geldi. Ben bayağı modifiye yapmışım ya dostlar. Hakikaten öyle boş geldi ki gözüme. Fiyatları göremedim. Bu neymiş? NTS Rose 4 Drive 500 cc 500 watt 18 milyar. Uzun şasi, güzel. Bu neymiş? Kick Scooter EG03 10 milyar 300 watt. Segway 20 milyar. Bu da 12.800. Bayağı zam gelmiş. Bütün her şey zam gelmiş dostlar. Dostlar, bir de 12'nin yanına uğrayalım. 10 12 ve RX vardı biliyor. Evet, RX de burada. Dostlar, RX, RX mi bu? RX değil ki. He. GOA Gorilla Glass koruyucu. GOA arkadaşlar. Bunlar da satılık ama fiyatlar yazmıyor. Bu da Onvo X Plus. 12X Plus'mış. Çift motor, gri şas. Gri süspansiyon güzel. Bayağı geniş. Fiyatlar yok.